Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TapSwap Telegram Airdrop'unun airdrop kriterleri olabildiğini düşündüğümüz bir konu hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Aslında birebir de direkt olarak airdrop kriterleri diyebiliriz ama net olarak proje kendisi Telegram duyuru kanalından böyle bir şey atmadığı için, sadece video içerisinde söylediği için ben de kesinlik belirtmeden e, ilerleyeceğim. Zaten neden e, airdrop kriterleri dediğimi de birazdan anlayacaksınız. E, öncelikle e, te, şey TapSwap her zaman yayınladığı videoların arasında böyle bir video yayınladı. Videoyu ne zaman yayınlamış? Bir gün öncesinde yayınlamış ve bu video ile beraber TapSwap e, aslında videonun içerisinde airdrop kriterlerinden birazcık bahsediyor. beş dakikalık bir video ve ikinci dakikasından sonrasında anlatmaya başlıyor aslında. O yüzden ikinci dakikasından sonrasında hep beraber sizlerle beraber videoyu izleyeceğiz. Videoyu izledikten sonrasında da, ki tabii ki de videonun sesini mecburen kapatacağım telif yememek için. E, videonun izledikten sonrasında da yorumluyor olacağız. E, bu şartları vesaire kriterleri konuşuyor olacağız. Şimdi hep beraber inceleyelim. Arka planı ben zaten e, çizerek, yazarak vesaire bir şeyler söylüyor olacağım. Videoyu durmadan durduracağım. Şimdi tıkladığınızda ilk burada e, zaten e, şuradan zaten söyleyecek altyazıdan takip etmenizi rica edeceğim. E, gördüğünüz gibi yakında e, çünkü token oluşturma etkinliği, yani T G'den bahsediyor. Yaklaştığını ve bununla alakalı gelişmelerden haberdar olmanızı sağlayacak ve maksimum ödülleri alabilmenizi sağlayacak bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum gibisinden bir şey söylüyor. Ve ondan sonrasında şunu söylüyor. E, hadi gelin işte bu kriterlerin e, temel unsurların ne olduğunu hep beraber inceleyelim diyor ve aşama aşama söylemeye başlıyor. İlk olarak en önemli kısım için share balance diyor. Yani sizin elinizde tutmuş, e, tutmuş olduğunuz bakiyenin önemli olduğundan bahsediyor ki zaten birazdan ekrana getirecek bakiyenin önemli olduğunu şurada e, gösterecek. Gördüğünüz gibi elinizde ne kadar bakiye varsa o kadar önemli diyor. Bu zaten e, olabilecek ve hepimizin tahmin edebildiği bir e, şeydi. Nedir ismi? E, katılım süreciydi. Ondan sonrasında bizim çok şaşırdığımız sosyal medya katılımı diyor. Peki bundan kastı ne biliyor musunuz? Devam ettirdiğimde zaten anlayacaksınız ama e, Twitter'dan yaptığınız beğenilerin, retweetlerin önemli olabileceğini, işte Twitter'dan ve Telegram'dan takip etmenin önemli olabildiğini vesaire söylüyor. Hatta şuradan hep beraber öncelikle o kısmı e, okuyalım, ondan sonrasında devam edelim. E, geldik. Dolayısıyla sosyal medya katılımımız, Telegram ve Twitter gibi sosyal medya kanallarımıza katılımınız çok önemli. Abone olduğunuzdan ve aktif olarak katıldığınızdan emin olun. Beğeniler, paylaşımlar, yorumlar ödüllerinizi güçlendirmeye yardımcı olur diyor. Yani bir nevi Twitter üzerinden adamların beğen şey paylaştıklarını beğenip retweet etmemizi, yorumlar atmamızı vesaire istiyorlar. Takip etmemizi vesaire istiyorlar. Her yere tıkladım bu arada. Neyse. Takip etmemizi vesaire istiyorlar ve bu şekilde işlemler yapmamızı istiyorlar. Şu an E, hesabı banlayacaklar. Tabii ki de bu yaparken dikkat etmekte fayda var. Dolayısıyla e, burada e, evet bu adamın bu adamların işte yaptıkları paylaşımları beğenmek, retweet etmek önemli olabilir. Bunu da nasıl algılayacaklar, bunu nasıl e, hesaba katacaklar diyebilirsiniz. Şunu yapabilirler. Telegram botuna bir kısım eklerler. Derler ki buraya tıklayın, e, Twitter hesabınızı bağlayın derler. Geliriz buradan Twitter hesabımızda bir onay veririz ve ondan sonrasında adamlar bunu gerçekten hesaba katabilirler. Yani bu airdrop kriteri olabilecek bir şey ama ne kadar önemli olur bununla alakalı kesin bir şey söyleyemiyorum. Ben bugüne kadar adamların bir tane bile tweetini beğenmemişimdir. Öyle söyleyeyim sizlere. Hatta gördüğünüz gibi takip bile etmiyordum adamları. Ama bunun da bir airdrop kriteri olabileceğini söylüyorlar. Ondan sonrasında bir diğer e, özellik ki bu Notcoin'in içerisinde de vardı. Oyun içerisinde ne kadar ziyaret ettiğiniz, yani gün içerisinde e, botun içerisinde ne kadar giriş yaptığınızın bir airdrop kriteri olabileceğinden bahsediyor. Ki Notcoin'de bu bir airdrop kriteri olmuştu. Şöyle bir airdrop kriteri olmuştu. Oyun içerisinde ne kadar fazla giriş yaparsanız size o kadar daha fazla token vermişti. Ben mesela aktif olarak günde birkaç kere botun içerisine giriş yapıyordum Notcoin'de ve bana ekstradan üç bin adet notcoin vermişti. O da şu an nereden baksanız e, kaç para ediyordur? E, az önce bakmıştım, yüz tane notcoin bir dolara falan tekabül ediyordu. O zaman bin tanesi on dolar desek e, üç bin tanesi otuz dolara kırk dolara falan tekabül ediyor. Bedavadan almıştık oradan sırf bota her gün girdiğimiz için. Ee, burada da dediği gibi işte ziyaret etme sıklığı, oyuna ne sıklıkla girdiğiniz önemlidir. Düzenli olarak giriş yapıp e, o botu toplamanızın önemli olduğundan vesaire bahsediyor. Bir diğer kriter için zaten bu kriterin hepimizin olduğunu, e, olabileceğini tahmin ettiğimiz bir kriter. Aslında görev tamamlamaları ve video izlemelerinden bahsediyor. Bundan kastı şu görev tamamlamalarından kastı zaten şu an e, şuraya ekran fotoğrafını koymuşumdur diye tahmin ediyorum. E, hatırlarsanız TapSwap'in içerisinde görevler sekmesi var ve buradan tamamlayabildiğiniz işte şunu takip et, bunu yap, şunu yap gibi görevler var. Bu görevlerin önemli olabileceğinden bahsediyor. Ki aynı şekilde şuraya da bir ekran fotoğrafı koymuşumdur şimdi. Video izlemelerinden kastı da hatırlarsanız günlük olarak video geliyor. O, o videoları izleyip kodlar vesaire giriyoruz. Bunların bir airdrop kriteri olacağını ve önemli olduğundan vesaire bahsediyor. Hatta altyazıları tekrardan açayım, hep beraber izleyelim buradan. İşte bu yapılan paylaşımların, hatta kendisi gösteriyormuş, benim ekran fotoğrafı koymama gerek yokmuş. Bunların e, önemli olduğundan vesaire bahsediyor klasik olarak. E, ondan sonrasında bir diğer kriter olarak e, bu yeni ekleyecekleri Tappy Town özelliğinin önemli bir kriter olacağından bahsediyor. Zaten bununla alakalı e, YouTube üzerinden yaptığımız bir canlı yayın aracılığıyla konuşmuştuk. İşte e, Tappy Town özelliğini incelemiştik. Ne olabileceğini, nasıl bir şey olabileceğini vesaire incelemiştik ama daha detaylı bir şey söylememişlerdi. E, bir bakalım, e, burada detaylı bir şey söylüyormuş. Şöyle birazcık geriye alalım.
E, Tappy Town'daki airdrop potansiyel ilerlemenizi en üst düzeye çıkardığınıza emin olmak için aktiviteleri takip edin. Tappy Town'daki ilerlemeleriniz önemli bir rol oynar. Ödüllerinizi arttırmak için inşa etmeye ve ilerlemeye devam edin diyor. Ki bununla alakalı e, hani normal e, Tappy Town eklendikten sonrasında e, bu sürecin daha değerli olacağını zaten birçoğumuz tahmin ediyorduk. Hani Tappy Town'un özelliğinin öz, e, değerli olacağını tahmin ediyorduk. Bu video aracılığıyla da bu kesinlen, kesinleşmiş oldu. Dolayısıyla Tappy Town eklendikten sonrasında oraya da özen göstermenizde fayda var diyebilirim. Ondan sonrasında Paid Boost diyor. Bu Paid Boost kısmı beni birazcık en başta korkuya düşürmüştü. Çünkü şunu düşündüm. Acaba e, biz hani bir şey yapmıştık, hatta göstersin kendisi. E, en başta bir satın alım yapmıştık ya, işte elimizdeki o e, tokenları ikiye katlamak ve farm yaptığımız tokenları ikiye katlamakla alakalı e, bir buçuk ton falan coin, bir buçuk ton coin ödeyerek bir satın alım işlemi yapmıştık. Bunun e, işte bizler için, e, kendileri için önemli olduğunu ve bu e, satın alımların topluluğa yardımcı olduğunu e, dan vesaire bahsediyor ve sizin oyun içerisinde geliştiğinden bahsediyor. Ayrıyeten e, eğer şunu da söylüyor. Herhangi bir satın alım işlemi yapmadıysanız endişelenmeyin. Yani satın alım yapmayanlar da buradan airdrop alacak, ödülünüzü alırken herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız diyor. Bunu da bilmenizde fayda var. Ondan sonrasında e, burada e, şey diyor, karmaşık airdrop dağıtım sistemimiz robotları çok filtrelemek için tasarlanmıştır diyor. Yani eğer bir bot hesap e, kullanıyorsanız, yani bot hesaplar üretiyorsanız ve bunlarla beraber farm yapıyorsanız bunun yasak olduğundan bahsediyor ve bunların airdrop süreci içerisinde eleneceklerini söylüyor. Zaten bu keza aynı şekilde bizlerin daha öncesinde defalarca kez tekrar ettiği bir şeydi. Hani e, botlarla kasmayın, kendi emeğinizle kasın diye her seferinde söylüyorduk. Bunu aslında bu konuda bir uyarı yapıyor. Hani eğer botlarla beraber kasıyorsanız, bunu suistimal ediyorsanız e, sizler gerçek oyuncu olmadığınız için buradan ödül alamazsınız gibisinden bir şey söylüyor. Dolayısıyla buna dikkat etmenizde fayda var diyebiliriz. Genel olarak baktığınızda e, airdrop kriterleri olarak listeledikleri kısımlar bu şekilde. Zaten not e, şey TapSwap kendi bu videosunda açıklamalara bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak e, şey yapabilirsiniz. E, nedir ismi? E, inceleyebilirsiniz. Sıfırdan e, hepsini e, şey yapabilirsiniz. Hani video baştan sona kadar izleyebilirsiniz sesli bir şekilde vesaire. O artık size kalmış ama airdrop kriteri olarak şu an elimizde ne var? Bunları bir özetleyelim isterseniz. Şimdi buradan öncelikle beyaz tahta açabiliyor muyum? Ben ona bakacağım. Yani neyse boş verin. Şuradan direkt özetleyeyim ben size. Şimdi e, önemli olan ilk şey ne? Elimizde tutmuş olduğumuz coinler. Yani şuraya tap yazarsam e, anlaşılır diye düşünüyorum. Bizim elimizde tuttuğumuz coinler ilk ve en önemli kriterlerden birisi. Ondan sonrasında adamları Telegram'dan ve Twitter üzerinden takip etmenin önemli olacağını söyledi ve buralarda bulunmanın bir airdrop kriteri, buralarda e, işlemler yapmanın, yani işte beğeni, retweet gibi işlemler yapmanın önemli olabileceğini vesaire söyledi. Oyuna giriş sıklığınız, şuraya e, sık yazayım, yazmayayım, kötü anlaşılabilir.
Bu oyuna giriş sıklığınızın önemli olduğundan bahsetti. Olabildiğince giriş yaptığınızdan, işte bu boostları vesaire topladığınızdan e, emin olmanızda fayda var. O boost kısmında hani size günlük olarak verdiği boostlar var ya, onları vesaire tamamladığınızdan emin olun. Ondan sonrasında e, görevler, task yazayım şuraya direkt olarak. Görevler ve e, o görevlerle beraber yaptığınız video izleme görevleri, bunların önemli olduğunu ve bunların birer airdrop kriteri olacağından bahsetti. E, sonrasında yeni eklenecek olan bu Tap e, City isimli kısmın da önemli olabileceğinden vesaire bahsetti e, video içerisinde ve son olarak e, boost almış olan, yani e, TapSwap içerisinde satın alım işlemi yapmış olan kişilerin ekstra e, özelliklere, ekstra şeylere sahip olabileceğinden bahsetti ve satın alım yapmamış olan kullanıcıların da e, airdrop'ta kötü etkilenmeyeceğinden vesaire bahsetti. E, bu şekilde diyebiliriz. Genel olarak baktığınızda özeti bu şekilde. Hani kendimce sizlere olabildiğince özetlemeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şunu da soran birçok kişi olacaktır diye düşünüyorum. Ben TapSwap'e başlamadım. Şimdi TapSwap'e başlamalıyım. Başlamalı mıyım? Şimdi farm yapmaya başlayabilir miyim diye. Evet, kesinlikle başlayabilirsiniz. Çünkü bu Tap City özelliği geldiği zaman daha önemli olacak dedik ya. Oradan yani o özellik şu anda gelmediği için siz şu anda katılsanız özelliğe de hep beraber gireceğimiz için siz de biz de yeni olacağız. Dolayısıyla şimdiden katılmanızda, farm yapmanızda ve Tap City özelliği geldiğinde oraya da yüklenmenizde fayda var diyebilirim. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.